Merhabalar arkadaşlar. Acilimize yine senkopla gelen bir hastamıza ait E K G'yi paylaşıyorum. E K G'mize baktığımızda biraz nabzımızın düşük olduğunu söyleyebiliriz. P dalgalarına, Q R S'lere bakıyoruz. Kendi aralarında düzenli gibi gözlenmekte. Hızımız birazcık düşük. Hemen hızlıca kalp hızımızı hesaplayalım. Baktığımızda burası on saniye, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, altı, on saniye olduğuna göre altı kere sekiz, kırk sekiz hızında diyebiliriz. Birinci yöntem bu. Diğer bir yöntemde büyük karelere sayabiliriz. Da hatırlayalım hızlıca. Eğer Q R S'ler arasında iki R dalgası arası tek bir kare varsa, yani Q R S <clears throat> üç yüz milisaniye ya da tam bir, bir büyük kare varsa burada kalp hızımız üç yüz, iki büyük kare varsa yüz elli, üç büyük kare varsa yüz, dört büyük kare varsa yetmiş beş, beş büyük karede altmış, elli, kırk üç ve otuz yedi, altı, yedi ve sekiz. Baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı kareden fazla yedi kareyi olmamış. Burada altı kareden fazla, yani ellinin altında, kırk üçün biraz üzerinde. E biz de kırk sekiz demiştik, yani bu buna uyuyor. Burada evet kalp hızımız düşük, kırk üç, kırk, kırk beş, kırk sekiz arasında bir kalp hızımızın olduğunu söyleyebiliriz. Peki buradakinin kalp hızı düşmesinin sebebi nedir? Q R S'lerimiz kendi aralarında düzenli gibi gözükmekte. Evet, P dalgalarını arıyoruz. Burada bir P dalgamız var. Burada bir P dalgası ve buna bir e, Q R S cevabı yok. Burada P dalgası var ama bu Q R S'e ilintisi varmış gibi gözükmüyor. P dalgamız var, P dalgamız var, P dalgamız var. Burada P dalgaları düzenli. Q R S dalgaları yine kendi aralarında düzenli. P dalga sayısı Q R S'ten çok daha fazla ve P dalgası ile Q R S'ler arasında bir senkronizasyon yok. Yani bunlar A V disosiye, atriumlarla ventriküllerin disosiye olduğunu, yani P dalgaları ile Q R S cevabının oluşmadığı, kaçış ritmine bağlı oluşmuş bir Q R S olduğu anlamına geldiğini söyleyebiliriz bu hastalarda. Bu hastamıza ne yapmak lazım? Eğer semptomları, semptomları var ise, yeterince semptomları varsa, kalp hızımız kırk sekiz, yani bu durumda geçici bir kalp pili, geçici bir pacemaker takalım demek için erken semptomlarına göre takip edebiliriz ama hızı kırkın altına düşmüş ve semptomatik bir e, bradikardi ise, A V blok ise bunlarda geçici pacemaker takmak lazım. Geri dönüşümsüz bir nedene bağlıysa, geri dönüşümlüyse ilaçlar gibi, e, iskemi gibi bunlar da e, kalıcı pace, pacemaker implantasyonu çok düşünmüyoruz ama herhangi bir geçici nedenle ne bağlı bir e, etiyoloji bulamazsak da pil takmakta fayda var. <clears throat>